Diyorlar ki
Şu havalara bak, sanki ejderhası var.
A, belki var.
Belki var.
Ha, belki var. Ha?
Premade günlüklerinden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Jungle'da Lee Sin nasıl oynanmaz üç nokta beş milyar Lee Sin'e sahibim. Lee Sin oynamaya çalışıyorum ama siz Lee Sin. Hasan Bey de e, mid'de Ahri Lee Sin oynuyor. Ahri ile Lee Sin oynayacak. Tabi tabi bizim de yaklaşık e, Hasan'ın da nasıl diyeyim yedi nokta beş milyar milyon Ahri'si Lee Sin'i var.
Wow. Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Evet yani artık o kadar güzel Lee Sin oynayabiliyor ki mesela Hasan. Niye ben oynuyorsam şu an Lee Sin'i bilmiyorum ama Lee Sin gözünü açıp şöyle Q'yu atacağı yere bakıp öyle atıyor.
Ben bile gözümü kapatıyorum aynı Lee Sin gibi öyle oynuyorum. O kadar iyi. Artık
Tabii.
Bağlaşmışım ki kanka, özdeşleşmişim ki.
Tabii.
Ki ben ya. Mid'de neden kimse yok ya? Alo.
Vay be. Hayaletler sardı yanımı.
<laughs>
Oğlum hep ağzıma takılıyor. Ne yapacağız lan?
Yeter şu şarkıyı sal artık. <laughs> Hayaletler sardı dört yanımı. Arkadaşlar ben şey taklidi yapabiliyorum. Ferdi Tayfur.
Yap kanka.
Ferdi Tayfur muydu? Yok. Evet Ferdi Tayfur ama şey.
Yap kanka.
Şarkısı ama şarkı başkasının şarkısı. Selahattin Özdemir.
Tamam söyle kanka.
Şaşıyorum beni taşıyan dize, gençliği ihtiyar yaşıyorum ben. Böyle. <laughs> Kanka anlık ses değişimi nasıl böyle?
Çok iyi lan. Kanka bak ben de sana hemen taklit yapıyorum. Efendim.
Ay, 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 ölüyordum az daha.
<clears throat> Bekle geliyor. Dur.
Tövbe bismillah.
Dur bak hemen taklit geliyor kardeşim bak. Efendim böylesine müstesna bir gecede siz değerli jüri üyeleri ve millet-i umumiyenin hususunda sizlerle birlikte olmaktan hamdü senalar şükürler olsun efendim. Hayırlı akşamlar olsun efendim.
Güzel güzel taklit de ben öldüm, hiç böyle gülesim gelmedi o taklidi.
Kanka Bülent Ersoy yaptın, ne demek gülmezsin anasını satayım. Karar olsun şifa.
<laughs>
Mid oyuncusu. Mid oyuncuları genel olarak alt koridorda oynuyor mesela arkadaşlar.
Kanka Ya kanka öyle ama bak şurada bazen mangalla yapıyorlar, ben görüyorum, şahit oluyorum.
Ciddi misin lan?
Tabii tabii.
Oo.
Hasan Hoca haklıymış kanka. Hasan Hoca haklıymış. Ben
Hasan Hoca haklıydı kanka, her zaman haklı zaten.
Yani.
Tabi. Misafir çombala gibiydin, geldin kafanı soktun gittin.
Of, kule altında bir place yaptım. Fena.
Ne oluyor öyle? Nerede yaptın onu sen? Bir dakika hemen ben geliyorum.
Yok. Şu an göremezsin kardeşim.
Yapmayın.
Ay ne oldu?
Ne olur yapmayın. Ne olur. Kanka var ya üçte üçüm vardı.
Süper
Yemin billah olsun üçte üçüm vardı. Şimdi arkadaşlar burada Lee Sin'de yapmanız gereken şeyleri ben size kısaca özetleyeyim mi? Bak şimdi özetledim bak, gördün mü? Böyle. Bunu yapacaksınız işte. Nasıl kanka? Çok güzel Lee Sin oynamıyor muyum sence?
Vallahi süper bir anlatım şekli.
Ya. <laughs>
<laughs>
Ne var oğlum, adamlara on numara Lee Sin oynamayı öğretiyorum. Bak şimdi bak E'ye bastım gördün mü? Bak E attı.
Daha nasıl anlatabilirsin ki bu kadar?
Ne, ne olacaktı başka? Hayır yani ne bekliyordunuz ki?
Videoyu öğretici diye çekiyorsun. Video, millet videoyu izliyor. Abi sen geri zekalısın.
Ha sen ne geri zekalı bir şey. Hay salak salak konuş.
<chuckles>
Salak salak sorular soruyorsun ya.
Mesela arkadaşlar bakın W'ye bastığınızda biraz bir kalkan alıyorsunuz. Daha sonra W'yu böyle aktifi de işte saldırı hızı veriyor size bir daha basınca falan böyle.
Kanka.
Dur hemen Casio Pela'yı alalım.
Alalım kanka.
Geldim kanka.
Yılan.
Geldim.
Yılan. Aa, hiç tutmadı. E tutmadı. Neyse alırız onu.
Kanka aldı. A, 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 a.
Bir aldık. Bir ulti. Aldım be.
İşte bu be biraderim. Dümdüz Q attım kanka.
Bir.
İşte arkadaşlar Q'yu da böyle atıyorsunuz Lee Sin'de.
A few moments later.
Kanka geleyim mi? Ne diyorsun?
Ee, gel kanka.
Dur. Dur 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 dur. Öyle bir şey yapacağım ki ona. Kafasını şaş... Ananı avradım. Ramus burada. Ramus burada oğlum. Ah be, son pikselden Q kaçar mı biraderim?
Benim
Adam burada. Benim ping ward'u kırıyor.
hareketleriyle anlatabiliyorum.
Adam beş seviye lan. Oğlum ben ne biçim oynadım? Aa rezalet oynadım. Şey, ulti multi basmadım lan. Ölmüşüm haberim yok.
Hayaletler sardı örtü. <laughs>
Demek ya. C S ne kanka? Hayır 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 hayır.
Es kanka işte. <chuckles>
Git abi git git git.
Oy! Oy! Preyzullah geliyorum kanka.
Çok güzel ya.
Heh.
Sonunda oynadım lan.
Ben diyorum.
Oynadım sonunda. Oynadım oynadım.
Gelme kanka. Yani göremedim kanka.
Sonunda oynadım.
Ama olsun, helal olsun.
Ah. Kanka aha ben kaçıyorum.
Kanka aa, aa.
Haha kaçtım. Oh.
Beyler gelin beyler.
Oh kaçtım. Oh kaçtım.
Beyler gelin. Oh yeah.
Kanka canlar felaket az felaket.
Felaket.
Canlar var ya leş. Ben gidiyorum.
Canlar felaket. Canlar iyi olsa bu fight'ı çıkarırdık babuşke.
Aynen.
Kanka.
Kanka bana yetiş. Allah rızası için yetiş.
Allah rızası için geliyorum kanka.
Git burada.
Ay ne yaptın?
Abi git ya. Git ya. Gidin ya.
Ya kanka ya.
Oğlum Rammus'a vuruyorsun. Vurduğun zaman canın adam sana geri hasar alıyorsun. Bu ne biçim bir şey lan? Aa, hayır yapma. Allah rızası için yapma. Allah. Allah.
Allah rızası için geliyorum. Hadi Lucian. Hadi Lucian.
Gidin lan, gidin lan.
Çok iyi. Çok iyi.
Oh yeah.
Harikasınız lan. Oğlum çok güzel.
Oh yeah.
Aa bir dakika. Aa çok güzel.
Oh yeah. İş bizde oğlum. Aa.
Abi harika oyundu. Word oyundu.
Sana
Çok güzel oyundu. Vur kardeşim. Gel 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 gel. Arkadan vurun arkadan. Arkasından vurun.
Arkasından mı? Niye daha mı çok hasar yiyor? <laughs>
Evet.
Gel ben de aç. Biraderim gel.
Gel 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 hemen kuleye vuralım kardeşim.
La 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 hücum.
Dedim alamet alamet. Kanka açıyorum ben. Açtım hala.
Aç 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 aç.
Patlat kuleyi, patlat alamet kuleyi. Hadi alamet.
Kanka. Oğlum vurup hasar yiyorum. <laughs> Kanka açamadı ya.
Olsun kanka, bir yere vurdu en azından. Bir şey olmaz.
Ay.
Ben W fullledim kanka. Çok güzel oluyor. Ben sizinle burada değil dışarıda oynayacağım.
Siz dua edin, ayağım takıldı da düştüm. Sizinle burada değil, dışarıda oynayacağım.
Aram bro selamlar diler. Bir dakika bir dakika, kule altına atacağım. Kule altına atabilirim. Abi Allah aşkına git şuradan ya. Git ya. Git ya. La gidin ya. Gidin oğlum. Gidin ya. Oynuyor ha. Karabalta. Bak şimdi ben karabalta alacağım. Karabalta aldığım zaman ne oluyor biliyor musun? otuz sekiz derece sıcak olsa bile vücudun yirmi beş dereceye sabitleniyor kardeşim.
Ne alakası var lan? Allah Allah.
<laughs> Ne bileyim.
O nereden aklına geldi? Rammus'a etrafta döne döne geziyor ya.
Kanka mesela senin adın ne mesela? Ramus. Doğru mu? Ramuslar ne yapar? Aha aha. Ben ona bir Q tuttursaydım var ya onun Allah. Onun var ya. Kanka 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 saldı.
Geldim geldim. Şuradan geliyorum. Aa.
Ah sonunda yaptım ha. Sonunda yaptım. Yeter.
Bir hareket var mı ya?
Heh. Bence takip edebiliriz ya. Ne? Aa yapma. Aa yavaş ol. Şş, oo, oo. Brrr, ta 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 ta. Dur kardeşim. Attım mı bir Q? Yedi mi? Hadi.
Yaskı yedi.
Aa, <laughs> oğlum nasıl dojladı beni? Neyse güzel oldu en azından. Ben baitlemiş oldum. Siz kurtarın kanka. O abi adam ikiniz de kesecek anasını.
Oğlum çok vuruyor ama. Bu ne ya? Oğlum bu ne lan?
Kanka Ramus iğrenç bir çar ya. Vallahi iğrenç ya. Yemin ediyorum iğrenç ya.
Vurdu.
Aa kanka öldürdün adamı oğlum. Adamın anasını. Kanka dur geliyorum.
Aa birader ya. Çok vurdular. Alırsınız onu da.
Git lan git.
Git.
Evet hadi Ejder'e devam edin. Riven bu arada. Riven, Riven nasıl okunuyor?
Kanka, kanka, kanka.
Arif Işık var yukarıda ya.
Ah aldık tamam. Kimi ağza giriyor, kimi...
Ne olacak? <chuckles> Oha, Luci'yi ulti attı.
Abi çok attım atamadım. Arkadaşlar.
Neyse kanka, Ejder aldım.
Yani üç, yedi, on anladınız mı? Burada ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Takım arkadaşlarıma kill veriyorum, kendim ölüyorum. Niye? Takım ruhu. Anladınız mı? Takım ruhu.
<laughs> Kanka. Bana dön.
Uhu. Dostum kaç.
Oh yeah.
Nasıl ama? Adamı direkt gönderdim oraya. Senden uzaklaştırdım.
Adamsın. <chuckles> Ben de o E attı sandım ama ne alaka dedim.
<laughs> Kardeşim. Bizde hep destek, tam destek yani. Bu lafımı unutma.
Adamsın kanka. Hangi reklamın sloganıydı o?
Bilmiyorum kanka.
<chuckles> Orada var.
Benim. Aram Bro reklamı. Kanka ben bu adamlara insec atabilirim ama benim inseğim yok ki.
Ultin yok ki ne inseği? Ne inseğinden söz ediyorsun?
Nasıl Q attım ama? Direkt tuttu, gördün mü? Kanka onları şu an yapmayı düşünmüyorum bu aralar.
Ha.
Nedenini, neden diye soracak olursan. Gidin lan. Nasıl oynadım? Mükemmel.
Oo.
Uza uza uza. Uza.
Hadi. Hadi onu da alırsınız.
Çok güzel be. Çok güzel be.
Helal be. Be. Öf.
Ha. Biraz korkmuş olabilirim ama iyi.
Yok mu peki bir win şarkımız, bir kill alma şarkımız yok mu? Söyle kardeşim hadi.
Hemen söyleyeyim.
Hemen söyle kardeşim. Bu güzel sesinle.
Hatalarıma bir lütfen, sevgisizliğine bir kalp verdim.
<chuckles> Sesi değiştirmeseydin.
Artık geri ver, geri vere, geri veremezsin aldıklarını.
Kendisi Kendi
<laughs>
Ağlıyor işte. Daha iyi.
Artık geri ver, geri verilmez. Hanım. Kanka bir şey diyeceğim. Ben dörde yedi on dört oynuyorum. Nasılım sence? Çok başarılı bir oyuncu değil miyim? Harika bir Lee Sin oyuncusuyum biliyor musun?
Hayır.
Mesela bak ben sana Lee Sin'in ince detaylarını öğretiyorum şimdi. Bak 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 bak. Adam bak sıçra attı. Bak.
Ya.
Gördün mü? Bu kadar. on numara oyun. Hayır yani daha ne bekleyebilirsiniz ki?
Valla bayağı on numara. Ben öldüm şu an. Senin için on numara kanka.
Ben hiçbir şey yapmadım mesela, gördün mü? Yani sadece korkuttum, önünü kapattım, bitti. Arkadaşlar şimdi genel olarak bizim yapmamız gereken işlerden bir tanesi de nedir? Ee, ward atmak, işte şey yapmak falan. Yani siz yaparsınız artık, ben yapmayacağım. Kardeşim bir destek verin Allah rızası için, adam kuleyi alıyor ya. Kanka ben aralarına girsem beni öldürecekler ya.
Ya artık.
Oley be. Oğlum fight çok iyiydi bu arada.
A
Ö- Ne kadar ölsen de kanka fight çok iyiydi. Oyunu kazan.
Lucian Lucian çok iyi ya. Lucian sayesinde aldık. yirmi altıya iki adam kanka. iki yüz elli C S var. Tertemiz yani. on dörde sekizde sen varsın kardeşim. Eline, emeğine, yüreğine, bacağına, böbreğine sağlık anasını satayım.
<laughs> Eyvallah kanka, senin de kalbine sağlık kardeşim.
Tabii canım, dalağıma kadar sağlık anasını satayım. Yanıyorum terden. Şu an görmüyorsunuz ama yemin billah olsun var ya. Eridim anasını satayım. Sanki banyo yapmış gibiyim şu an.
Donla çekiyor şu anda, o kadar sıcak hava. Mecburen.
<laughs> Kanka sağ ol bu anekdotu verdiğin için.
<laughs> Efendim?
İkimiz de Lucian'a G G verelim mi?
Lucian'a mı?
Evet.
Verelim kanka. Tamam.
Tebrikler kardeşim. Adamsın sen. Attığımız hasarlara hemen bakalım. Yani en az hasar yine ben atmışım. dokuz bin sekiz yüz hasar atmışım. kırk sekiz K Lucian hasarı var. Yani mükemmel bir oyun. Yani attığım ter zaten yani yetiyor. Ne yapalım? Evimizde klima yok, bir şey yok.
Ben kaç attım bak.
Fakirliğin gözü kör olsun. Evet arkadaşlar, yani videomuz buraya kadardı. Aşırı efsane. Yani plays'leri öğrenmek istiyorsanız, ne kadar kaliteli oyunumuzu izlemek istiyorsanız yani zaten
Arkadaşlar bu tarz mükemmel oyunların devamı için videoya like atmayı, aşağıya yoruma yazmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
şu tere bak tere. Ölüyorum ölüyorum bak. Ölüyorum ha. Ha ölüyorum. İyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.